yirmi beş ceza sahası içerisinde tehlikeli pozisyon var. Yani bak ceza sahası tehlikeli pozisyondan bahsediyorum. Tehlikeli ataktan bahsetmiyorum.
Ee, güzel bir karşılaşma olacak ama diğer taraftan da Trabzon'a bakıyorum. O da çıkış yakalamaya çalışıyor. T-, Kasımpaşa'dan üç yedi. Bu hafta nasıl? Açık ara mı Alanyaspor favori yoksa Trabzonspor sürpriz yapabilir mi?
yedi tane oyuncunun pozitif açıklandığı Ajax'ta beş oyuncu bir gün sonra forma giydi. Ya UEFA organizasyonunda Şampiyonlar Ligi'nde nasıl izin alındı?
Hı hı. Orta Doğu ve Balkanların olmasa da dijital alemin en iyi ikilisi diyebilir miyiz Senih? Neden olmasın? Çift Santrfor programına hoş geldiniz. Seninle <laughs> birlikte iddialı bir girişe böyle bir adım attım.
Vallahi bir anda şok oldum. <laughs>
<laughs> Bizden mi bahsediyor acaba?
Ben başka bir şeyden <laughs> bahsedeceksin sandım, dinliyordum. Bir anda bizim dahil olduğumuz zaman.
Neyse, bir şey söyleyeceğim. Bir parantez açmak istiyorum.
Evet.
Çift Santrfor ismini aldığımız bu programın aslında tarihi bayağı eski. Yani Çift Santrfor olarak kullandığımız program ismimiz bayağı eski. Daha nasıl vurgulayabilirim bilmiyorum <laughs> ama.
Doğru. Tam böyle kalın kalın çizgilerle <laughs>
Neyse, bakmayın değerli izleyenler, şu anda gülüyoruz ama biz uzun zamandır gerçekten gülmüyoruz.
mesaj alındı.
Ee, geçtiğimiz haftada programımız yoktu zaten. Yaşanılan bu durumdan dolayı, travmatik durumdan dolayı hepimiz etkilendik. Bazılarımız daha fazla etkilendi. Ailesi İzmir'de olanlar, İzmir'de yaşayanlar, İzmirliler hakikaten çok fazla etkilendi. Ben de bir İzmirli olarak ailemin de İzmir'de yaşadığının altını çizerek, yani daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştık. E, ailem yaşamamıştı özellikle. Hakikaten vefat edenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara da sabır diliyoruz. Mucizeler yaşadık, öyle değil mi Senih? Son iki günümüz böyle, e, büyük bir şeyle bekledi. Kalp çarpıntısıyla geçti.
Yani e, öncelikle tabii ki hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. E, yakınlarına sabırlar e, diliyoruz ve yaralılara acil şifalar. E, iki gündür mucize haberleri bizi çok mutlu ediyor. Yani biz gerçekten e, izlerken çok etkilendik, çok mutlu olduk. E, ama oradaki tüm yardım kuruluşlarına, orada gecesini gündüzüne katıp gözünü kırpmadan günlerce e, bir kişiyi daha kurtarmak için mücadele eden herkese çok teşekkür ediyor ve ediyoruz. E, ellerine sağlık.
Hı hı.
E, hani büyük bir özveriyle mücadele ettiler orada. Büyük bir çaba verdiler. E, o gözlerine yansıyordu verdikleri çaba. Röportajlarda izledik. E, bir kurtarılan canda bile nasıl mutlu olmuşlardı ve bir yitirilen canda da ne kadar üzülmüşlerdi.
Evet.
Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Hepsi elinden geleni yaptı orada.
Uykusuz kalan emekçilerimizin emeğine sağlık.
İnşallah da evet, evet.
Yaralılara da acil şifalar. İnşallah hepsi bir an önce sağlığına kavuşsun. Ee, çok klasik belki ama evet, deprem e, ülkesindeyiz. Birçok e, ilimiz deprem riskiyle karşı karşıya. E, bunu doksan dokuzda ben birebir yaşamıştım. E, birçok bizi izleyen kişi de mutlaka yaşamıştır.
Hı hı.
Yani, e, inşallah e, bir an evvel gerekli tedbirler alınarak e, yaşanılacak depremlerde minimumun minimumu e, kayıplar yaşarız diyelim. İnşallah hiç yaşamayız ama tabii ki bu beklenenle çok büyük depremler bekleniyor. İnşallah hani minimum minimum olsun diyelim.
Hı hı. Ya önlemimizi aldıktan sonra, e, bazı devletin de getirdiği tedbirler, güvenlikler, denetimler sıklaştıktan sonra biraz daha güçlü olacağız.
Evet.
Şimdi bizim yaptığımız işin en kötü tarafı da bu aslında. Yani o klişeyi sürdürebilmek, o klişenin içinde yaşıyor olabilmek. Hayat devam ediyor. Hayat devam etmek durumunda. En zor meslek galiba bizim mesleğimiz. Yapmak durumundayız, devam etmek zorundayız.
Yani Deniz, aynen, aynen öyle. Şunu söyleyeyim. Ben on yedi otuzda Radyo Spor'da Nesine saatlerini yapacağım. Deprem on dört, e, sularında oldu.
Hı hı.
on beşe doğru oldu. iki saat sonra yayına girdim. Yani nasıl iddaa konuşayım, ne tahmini vereceğim, ne söyleyeceğim? Yani çok zor gerçekten bizim işimiz, hani radyosu, televizyonu gerçekten çok zor. O anki dinamikler, yaşananlar, ben hani işte on üç yıldır radyo programı yapıyorum. Bu on üç yılda birçok, e, maalesef böyle anlar yaşadım. Terör saldırıları vesaire. Çok çok zor yayınlardır bunlar.
Hı hı.
Ve zaten, e, programın tüm gidişatında da biz oradaki son dakika haberlerini ayırdık. Hani tırnak içinde senin söylediğin, senin söylediğin gibi hayat devam ediyor klişesi, e, maalesef, e, tabii ki işlevini sürdürüyor. E, bu hafta da belki, e, programın süresiyle ilgili veya direkt böyle tahminlerle geçeceğiz. E, bu hafta Nesine T V yayınlarında fark ettiyseniz zaten biz, e, minimuma indirdik, e, süreleri de çok fazla, e, uzatmadan, e, direkt tahminlerle geçeceğiz bu haftayı.
Evet. Hı hı. Şimdi bu haftaya bakalım. Cuma günü, altı Kasım Cuma günü saat yirmide Gaziantep Beşiktaş karşılaşması söz konusu. Ee, ne diyorsun bu maç için? Biraz hızlı hızlı geçmek durumunda kalacağız galiba bugün.
E, Deniz şöyle, Beşiktaş'ın Yeni Malatya maçı çok ekstrem bir maç oldu. Ben şaşkınlıkla izledim Yeni Malatya'yı. Yani orta sahayı geçmeyi düşünmediler.
Hı hı.
Çok garip. Evet, Beşiktaş baskılı oynadı. Çok, e, abluka altına aldı ilk yarıda belki ama Yeni Malatya beni çok şaşırttı. Gaziantep böyle oynamaz ki Gençler Birliği maçında karşılıklı golü söylemiştik, e, Gaziantep'in. Zaten Gaziantep hocası itibariyle de bu tip maçları daha reaksiyonlu, daha içten, daha konsantre oynuyor.
Hı hı.
Ve Gaziantep ofans hep iyi bir takım söyledim. E, ben üç golün olacağı bir maç bekliyorum Deniz. iki buçuk gol üstü bir elli. E, Cuma günü maçında açılışı gollerle yapayım.
Bu arada bu haftanın ardından milli takım arası verilecek. Bunun da bilgisini e, paylaşayım izleyicilerimizle.
Evet.
Kasımpaşa Antalyaspor karşılaşmasına geçiyorum. Cumartesi günü saat on üç otuzda. E, Antalyaspor son üç maçta dört kırmızı kart gördü ve takımda eksikler var. E, Kasımpaşa'ya baktığımızda onlar da Trabzonspor'la böyle bol gollü bir karşılaşma geçirdiler. Yani ortada yedi gol vardı. Biraz daha formda bir e, Kasımpaşa diyebiliriz galiba.
Yani, e, Kasımpaşa'da hoca ile yollar ayrıldı. Mehmet Hoca gitti.
Yine değişti, evet.
Yani yine bir e, Trabzonspor galibiyetinden sonra
Mehmet Hoca'dan önce Fuat Hoca vardı. Fuat Hoca'dan önce Tayfur Hoca vardı.
evet.
Tayfur Havutçu. Ondan önce Kemal Özdeş vardı.
Hayır yani e, Fuat Hoca ile zaten aynen yani Fuat Hoca zaten çok iyi bir takım teslim etmişti.
Yani Kasımpaşa'yla özdeşleşmiş bir insan.
İşte geçen sene geldiğinden bu yana Kasımpaşa iki tane mağlubiyet almıştı ligde. Biri Antalya, biri de Beşiktaş maçlarıydı.
Hı hı.
Müthiş bir ivme yakalamıştı. E, Fuat Hoca gitti, şaşırdık. Neden dedik, niye dedik, anlamadık. E, Mehmet Hoca geldi. <laughs> Hoca Trabzonspor karşısında e, kısa sürede dört üç yakaladı. E, takım da iyi özverili oynarken hoca gitti. Ben anlamıyorum. Kasımpaşa'da gerçekten neler olduğunu anlamak çok mümkün değil ama hatırlarsan ilk haftada, ikinci hafta söylemiştim.
İki sezonda dört hoca değiştirmiş oldu.
Kasımpaşa evet, evet. Ya Kasımpaşa biraz daha ama e, mevcut olduğu kurumsal yapı diyeyim. Hani biraz daha e, sistemi diyeyim. Daha farklı işliyor biraz bence orada e, işler.
Hı hı.
Antalyaspor Fenerbahçe maçını iki bir kaybetti ama herhalde beş bir bitse niye kimse beş bir demezdi. Direkten dönen toplar, çizgiden çıkan toplar, Fenerbahçe yani Antalyaspor kalesine ablu yirmi beş ceza sahası içerisinde tehlikeli pozisyon var. Yani bak ceza sahası tehlikeli pozisyondan bahsediyorum. Tehlikeli ataktan bahsetmiyorum. Acayip bir maç oldu. E, Jahovic kırmızı kart gördü. Antalyaspor'da eksikler devam ediyor. Ama Kasımpaşa'nın da işte içinde bulunmuş olduğu durumdan böyle çok net bir şekilde ben Kasımpaşa kazanır, nasıl bir reaksiyon vereceğini kestiremiyorum.
Ama şey Antalyaspor'da da o aynı, aynı durum söz konusu. Tamer Tuna'yla yollar ayrıldı Antalyaspor'da da. Ee, Başkan, Antalyaspor Başkanı Ali Şafak Öztürk de gençlerle ilgili planlarının olduğunu falan söyledi.
Evet, zaten muhtemelen
Yani orada bir başka bir yapılanma mı olacak, onun sinyalini mi veriyor?
evet. Muhtemelen muhtemel olacaktır Antalyaspor çünkü bireysel olarak baktığımızda kaliteli, kariyerli ve iyi oyunculara sahip. Özellikle ofansif hatta baktığımızda da bunu görebiliyoruz. Podolski çok acayip bir gol attı. Çok klas bir gol attı yine e, Fenerbahçe'ye karşı. E, ben goller diyeyim Deniz. Çok fazla taraf bahsi için sıcak bakmadığım bir maç bu.
Hı hı.
E, o yüzden ben yine iki buçuk gol üstünün aşılacağını düşünüyorum bu barajın.
Peki saat on altıya geçiyoruz. Cumartesi günü saat on altıda Erzurumspor Göztepe'yi ağırlayacak. Göztepe biliyorsunuz deprem nedeniyle maç yapmadı değerli izleyenler. Ee, Oyuncuların haleti ruhiyesi, onu da merak ediyoruz. Sadece şunu söyleyebilirim. İzmir ekibi sezonda, bu sezonda oynadığı altı maçın dört tanesini berabere bitirdi. Biraz böyle moral motivasyonu düşük bir şekilde Erzurum'a gidecekler. Erzurum da geçtiğimiz hafta Karagümrük'e beş bir mağlup oldu. Aslında o da farklı noktalarda yaralı. Ee, biraz enteresan bir maç olacak bu maç.
Yani ondan önce de e, kendi sahasında Galatasaray'a iki bir mağlup olmuştu. Süper Lig'de Erzurumspor ikide sıfır yola devam ediyor.
Hı hı.
E, ben bir reaksiyon maçı olabileceğini düşünüyorum Erzurum adına. Senin de söylemiş olduğun gibi Göztepe'nin yaşanan süreçten dolayı olumsuz etkilenebileceği bir e, süreç olabilir ve çok da haklılardır ve doğaldır. E, ben oradaki e, hep tanıştığımız, konuştuğumuz futbolcularla yaptığım sohbette e, çok etkilendikleri zaten hem konuşmada hem de anlattıklarından ortaya çıkıyordu.
Hı hı.
Kolay değil gerçekten bunu atabilmek buradan e, ve tam kampta, tesiste toplantı sırasında yakalanmışlar. Yani antrenman sahasında değil, binanın içinde yakalanmış Göztepe'li futbolcular e, depreme. E, yani saha içinde yakalanmakla hissetmemek arasında, hissetmekle hissetmemek arasında çok ciddi bir fark var. E, ve Erzurumspor'un da iki maçtır kaybetmesi, bir reaksiyon gösterecek olması, böyle artıları eksileri bir araya koyduğumuzda biraz daha ben bu hafta Erzurumspor'u galibiyete yakın görüyorum. iki sıfır beşlik bir oran var. Tabii o da şu an için.
Hı hı. Ee, haftanın bir diğer önemli güzel mücadelesi olabilecek bir karşılaşmaya götürüyorum sizleri. Yine cumartesi saat on altıda Alanyaspor'la Trabzonspor karşı karşıya gelecek. Alanyaspor Göztepe sebebiyle geçtiğimiz hafta maç yapamadı. Deprem sebebiyle maç yapamadı. Ve bence şimdi Fenerbahçe birçok, e, taraftarı heyecanlandırıyor ama futbol severleri heyecanlandıran bir takım aslında Alanyaspor ve sezona da müthiş başladı. İlk altı haftada on beş gol atıp iki gol yediler. Çağdaş Atan bence çok güzel bir ekip oluşturdu ve heyecanlı bir ekip oluşturdu. Ee, güzel bir karşılaşma olacak ama diğer taraftan da Trabzon'a bakıyorum. O da çıkış yakalamaya çalışıyor. T-, Kasımpaşa'dan üç yedi. Bu hafta nasıl? Açık ara mı Alanyaspor favori yoksa Trabzonspor sürpriz yapabilir mi?
Yani şimdi biz seninle programı şu anda gerçekleştirdiğimizde Trabzonspor hocası belli değil. Belki hani program izleyicilere buluştuğu anda belki Trabzonspor hocası belli olmuş.
Hı hı. Tamer Tuna olabilirdi. Hı hı.
Yani evet, olabilir deniyor. İşte Tamer Tuna deniyor.
Geçtiğimiz hafta Abdullah Avcı denilmişti. Tamer Tuna'nın ismi geçiyor şu anda.
Aynen.
Değil mi?
Yani Fatih Tekke'nin de ismi geçiyor. İstanbulspor'da bu sezon başarılı işlere imza atıyor ve Trabzonspor'un simge isimlerinden, Trabzonspor'un, Trabzonsporların sevdiği isimlerden bir tanesidir, e, Fatih Tekke.
Hı hı. Peki bir şey söyleyeceğim.
Onun da ismi geçiyor.
Hemen madem güzel bir konuyu açtın.
Şimdi İngiltere'de çok bu tarz şeyleri çok fazla görüyoruz.
Hı hı.
En fazla İngiltere'de ve İspanya'da görüyoruzdur herhalde. Kendi çıktığı kulüpten, e, oyuncuların belli bir süre sonra o, e, kulübe teknik direktör olması. Hatta kötü sonuçlar alsa bile o, o, o kulüpte kalması. Solskjaer mesela. Ya burada, e, gördüğüm kadarıyla, sohbet ettiğim kadarıyla Manchester United'lı taraftarlar artık, e, şey yapmış durumda, bezmiş durumda ama yine de sahip çıkıyorlar adama.
Evet.
Ya Türkiye'de bu sistem biraz, e, yani gelişiyor mu acaba? Mesela Sergen Yalçın'la Erol Bulut'la baş, aslında daha öncesinde başladı ama yani son zamanlarda popüler olan bir, popüler derken popüler kültüre ait değil ama yavaş yavaş bizde de oluşmaya başlıyor o kültürü, e, takım kültürünü koruyan o, o teknik direktörleri almak. Ya sence hazır mıyız? Yani mesela Fatih Tekke hazır mı Trabzonspor'a? Trabzon Fatih Tekke'ye hazır mı? Yani biraz erken mi davranıyoruz yoksa yerinde mi bir dönem?
Şimdi ya ülke özelinde Türkiye olarak bu konuyu ele aldığımız zaman bizler yüzde doksan duygusal ve romantik insanlarız. Duygusal bir kere ülke çok duygusaldır. Taraftar da çok duygusaldır. Çok böyle hani mesela A takımıyla B takımı didişir. Yıllarca didişir ama bir vefat olur.
Hı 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 hı.
Bir trafik kazası olur. Nasıl kenetlenir değil mi? Hani böyle acayip bir bağ oluşur. Çok ciddi bir duygusal birliktelik oluşur iki kulüp arasında. Bunları hep gördük geçtiğimiz e, yıllarda.
Hı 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 hı.
Şimdi bu kadar e, altyapısı duygusal, e, hassas olan taraftar kitlesinde kendi bünyesinden çıkmış oyunculara acayip bir aidiyet var. Bir kredi var. Bu kredi de çok ciddi derecede fazla boyutta bir kredi bu. Hele ki başarılar kazanmışsa bir de o kredi içerisinde daha da bu büyüyor bu sevgi. Ha, bu sevginin senin de söylemiş olduğun gibi işte doğru kullanmak çok önemli. Bizde her zaman şöyle bir algı var. Bizden çıktı bizim çocuğumuz, Fatih Tekke için bunu söylemiyorum. Ee, şans verelim, forma verelim. O bizim efsanemizin oğludur, oynasın. Yani şunu bir kere çok iyi anlamak lazım. Her iyi futbolcunun oğlu iyi futbolcu olacak diye bir kaide yok. Veya her iyi futbolcu iyi teknik direktör olacak diye bir kaide yok. Bunu çok net gördük. Zaten Jose Mourinho e, Porto ile işte o Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğu zaman e, tamamen böyle ivmesi yukarıya doğru çıktığı yıllarda bir açıklaması var. E, siz futbol oynamadınız, tercümandınız diye onu eleştirdikleri zaman şunu söylüyordu Jose Mourinho. E, jokeylerde at, ha değil mi?
Siz at mısınız?
At mısınız? Yani çok çok basit bir şey. Yani bu burada işte e, o ikilemlerden sıyrılmak lazım.
A!
Yani e, dolayısıyla her işte at olmak mı gerekiyor?
İyi jokey olmak için at olmak mı gerekiyor?
Yani cami, her e, bir teknik sektör camiadan çıktı diye iyi teknik direktör olacak diye bir şey yok.
<chuckles>
Ama tabii söylemiş olduğum gibi her zaman ve her zaman e, ülkemizde e, duygusal zeminde kredileri fazla oluyor. Efsane bir futbolcu, teknik direktörümüz olsun hemen görelim diye tabii ki bir e, iyi şey var, istek vardır. Bu çok normaldir. A takımda B takımında da vardır.
Hı hı. Ne olur bu maç?
Şimdi Bu maçın üzerine dönecek olursak Deniz, ben e, Trabzonspor'un açıkçası e, zorlanacağını düşünüyorum. Alanyaspor e, gerçekten çok iyi bir takım. Çağdaş Hoca'yla iyi bir ivme yakaladılar. Gelen gidenler atmıyor. Makine düzeni değiştiren bir Alanyaspor var. Ancak parantez açıyorum. Alanyaspor galibiyeti bekliyorum ama oran riski için baktığım zaman eğer hele ki maç saatinde bu bir elli beşlere düşerse ve iki buçuk gol üstü bir elli kalırsa bence goller daha mantıklı olur.
Trabzonspor'un ligin en çok gol yiyen takımı olduğunun da bilgisini paylaşayım sizlerle. on dört gol yiyor.
Ve kalecisi de kalecisi de Türkiye'nin en iyi kalecilerinden bir tanesi.
Evet. Şimdi Beşiktaş dediğimde Beşiktaş sanki her hafta e, Konyaspor'la ve Antalya'yla maç yapıyormuş gibi geliyor bana. Fenerbahçe'de her hafta Konya'yla maç yapıyormuş gibi geliyor. <laughs> Her üç haftada bir Konya'yla maç yapıyormuş gibi geliyor. Bu hafta Fenerbahçe Konyaspor karşılaşması var. Ee, şimdi geçtiğimiz hafta Antalyaspor'u iki bir mağlup etti. Fenerbahçe sadece skor bazında değil, oyun bazında da hem Fenerbahçe taraftarları hem de gerçek futbol severleri biraz heyecanlandırıyor. Şimdi burada çok fazla Fenerbahçeli arkadaşım var e, ülkede, Londra'da. Onlar böyle koyu bir Fenerbahçeli. Onlar mesela bu senenin o sene olduğuna inanıyorlar. E, haksız da sayılmazlar.
Valla
Yavaş yavaş toparlıyor. Ne dersin?
ben şöyle söyleyeyim Deniz, içimiz dışımız her zaman bir bizim ve her zaman hani bizi uzun yıllardır tanıyan herkes tanıyor. Ben Galatasaray taraftarıyım. Çok çok yakın arkadaşlarım Fenerbahçeli, çok samimi olduğum insanlar hasta Fenerbahçeli arkadaşlarım var. Ben daha ilk hafta Fenerbahçe bu sezon hatırlarsan söylemiştim. Şampiyon e, Fenerbahçe olur dedim. E, ben herkes bana totem yapıyorsun dediler. Totem yapmıyorum çünkü mevcut kadro, mevcut e, oyuncu havuzu, kenetlenme, yani birçok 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 şey var. Done var bir araya getirdiğimizde.
Hı hı.
Nihayet Antalyaspor maçından sonra bana arkadaşlarım biz galiba şampiyon olabiliriz bu sene diye yazmaya başladılar bana. Ee, bu kadronun bu ivmeyi yakalayacağı, e, bu oluşumun iyi bir şekilde yönetilirse iyi noktaya geleceği zaten aşikardı. Çok iyi bir kadroyu kurdu Fenerbahçe. Ya diyorum ya, oyun sıkışıyor, kenara bakıyor. Mert Hakan Yandaş'la Perotti giriyor ve on iki dakika Fenerbahçe'si formu daha on iki dakika olmuş.
Perotti evet maçı çok güzel çevirmedi mi?
Ya topu aldı, penaltıyı ben atacağım diyor.
Muhteşem çevirdi. Bir de güzel olan şey aslında bu, biliyor musun?
Bir de.
Yani her maçta bir oyuncunun sahne alması, her maçta başka bir oyuncunun yıldızlaşması ve diğer oyuncuların da istikrarlı bir şekilde ilerlemesi. Bu, bu gerçekten önemli.
Ya şimdi Deniz, hani şu örneği vermek istiyorum e, izninle. Ben e, maçı Fenerbahçeli arkadaşlarımla beraber izledim. İşte maç bir bir. İşte Luis Gustavo vuruyor, direkten dönüyor, o vuruyor, çizgiden çıkıyor vesaire.
Hı hı.
Yani şöyle kenara bakıyorsun, Mert Hakan Yandaş, Perotti, Sinan Gümüş, Papi Cisse, ya daha kenarda bekleyen, yani kenarda bekleyen isimlere bakar mısın? Girip skora direkt bir anda katkı yapabilecek ve altmış altmış beş dakika yorulmuş, uzun süre on kişi oynamış Antalyaspor, yıpranmış bir Antalyaspor karşısında sen diri, direkt dikine oynayabilecek oyunculara sahipsin.
Hı hı.
Galatasaray'ın, Galatasaray'ın Ankaragücü maçındaki yedeklerine bakın. Beşiktaş'ın hamle isimlerine bakın. Yani dediğim gibi burada elinde ne varsa, kadro neyse, kalite neyse o, o, o oranda yukarı çıkar.
Hı hı.
Fatih Terim'in isyanı zaten bunaydı. Tavrı da bunaydı. İyi kadron yoksa başarılı olmak çok çok zordur. Hele ki şu günümüz şartlarında, günümüz kadro yapılarında. Çok uzatmayayım. Fenerbahçe e, kazanır diyeyim ben.
Favori mi? Gol, karşılıklı gol olur mu? Şimdi son dört haftaya baktığımda Konyaspor'un galip gelemediğini söyleyebilirim. Ama, e, hücumda Kravet, e, Kravet dışında çok, e, etkili bir isim de yok. Kravet yıldızlaşabilir mi acaba? dört gol attı o da. O yüzden acaba bir karşılıklı gol söz konusu olabilir mi? Çünkü Fenerbahçe yiyor da aynı zamanda.
Yani şöyle olur.
Geçtiğimiz hafta Antalya'da da yedi bir tane.
Şöyle olur. Yani şöyle olabilir. E, Antalyaspor karşısında yediği gol de çok usta işi bir gol. Yani Podolski haricinde bir oyuncuya o top gelse o vuruşu yapması çok mümkün değil. Müthiş klas bir gol e, oldu o. Yani ben K G var riskine şöyle girmem.
Hı hı.
E, riski var. Yani Fenerbahçe galibiyetinin yüzde doksan oranında riski yok.
Hmm.
E, risksiz bir tercih olur bence Fenerbahçe galibiyeti. Geçtiğimiz haftada ben Antalyaspor karşısında önermiştim.
Okey.
Çok e, bir sürpriz olacağını beklemiyorum ben.
Peki, hızlanıyorum. Malatyaspor, Denizlispor. Malatyaspor'da Beşiktaş'a bir sıfır yenildi. Denizlispor bay geçti. Eksik isimler var.
Valla
Yavaş yavaş onlar da dönmeye çalışıyor.
Malatyaspor'un bir kere Beşiktaş maçını,
Prosinecki'nin takımı yani hücum istatistiklerine çok iyi değil gibi geliyor bana. Yani Denizlispor'un hücumu.
yani ben şunu söyleyeyim, Malatyaspor'un Beşiktaş maçını çok baz almamalıyız.
Fena bence. Hı hı.
O maç hakikaten çok enteresan bir maçtı. Çok garip bir maçtı. Çünkü üç maçta iki ma-, iki galibiyet çıkarmış Yeni Malatya'nın Beşiktaş maçında ben daha agresif olmasını, daha böyle hücumu düşünmesini beklerdim ama Hamza Hoca beni çok şaşırttı. Yani bu sahada ge-, en son oynadıkları maçta Gençler Birliği'ni yenmişlerdi. Bence Deniz, e, Malatya'nın kazanacağı bir maç olacağı yönünde düşünüyorum ben.
Hı hı.
Denizlispor için işler pek iyi gitmiyor. Tıpkı Kayserispor'un olduğu gibi.
Peki Ankaragücü'yle devam ediyorum. Ankaragücü de geçtiğimiz hafta Galatasaray'a yenilmişti. Ee, Karagümrük'ü ağırlayacak bu hafta. Karagümrük de Erzurum'a beş bir mağlup etmişti. Biraz daha formda olan bir Karagümrük. Hem takım olarak hem oyun olarak biraz daha topladılar onlar kendilerini, e, Erzurum karşısında. Bu maçta zorlu olacak.
Bak, Ankaragücü'nü öncelikle tebrik ediyorum. Bu kadar pozitif vaka çıkmasına karşın, bu kadar önemli eksiklerle İstanbul'a gelmesine karşın E, Galatasaray karşısında hem çok iyi mücadele etti, hem çok pozisyon buldu, hem de e, bekleyenlerin de e, birçok şey katabileceğini gösterdi.
Hı hı.
Evet, Karagümrük çok güçlü bir takım. Evet, çok önemli isimlere sahip. Evet, Ankaragücü gene problemli. Bu arada tabii ki söylemiş olduğum gibi altını çiziyorum. Daha çarşamba gününde olduğumuz için bilmiyorum e, o oyuncuların ne kadarı negatife dönecek ve sahada olacak.
Hı hı.
Onu tam kestiremiyorum tabii ama şu an mevcut şartlarda baktığımızda evet, Karagümrük bir adım önde. Ancak Ankaragücü çok agresif oynayan bir takım, ofansif oynayan bir takım. Galatasaray maçının bir gollü geçmesi Galatasaray yüzündendi. Ben iki buçuk gol üstü diyeceğim Deniz buna. Ee, bir altmıştan bence güzel bir oran.
Peki. Kayserispor, Hatayspor artık yavaş yavaş e, haftalar ilerledikçe teknik direktörlerle yolların ayrılması daha kolaylaşmaya başladı. Bir de şimdi milli takım arasına gireceğiz yine. Orada yine bir hızla, hızlanacak bazı şeyler. Bu haftada Kayserispor son Çaykur Rizespor yenilgisinin ardından Bayram Bektaş'la yollarını ayırdı. E, gol yollarında çok etkisiz bir Kayserispor gördük geçtiğimiz hafta. E, Çaykur Rizespor'a da yenildiler. Hatayspor, yani o, onlar yaklaşık bir ay değil mi? Bir ay oldu herhalde e, maç yapmayalı. Sivasspor maçında biraz etkililerdi. Bir bir berabere kaldılar. Ya çok enteresan bir hafta olacak. Bir, bir tık daha galiba Hatayspor mu önde bu karşılaşmada? Ne dersin?
Yani ben de senin bıraktığın yerden öyle devam edeyim Deniz. Hatayspor'u ben biraz daha galibiyete yakın görüyorum.
Hı hı.
Hatayspor senin de bahsettiğin gibi on sekiz Ekim'deki Erzurum, yirmi dört Ekim'deki Ankaragücü maçları, e, oynanmamıştı ve iki maç aranın ardından, e, Sivasspor gibi, e, ligin güçlü, her ne kadar Avrupa Ligi'nden dönmüş olsa da, e, iyi takımlarından bir tanesine karşı ve iyi de oynadı bence, e, bir bir biten maçta. O maçta enteresan yani bir bir bitmesi, çok pozisyon kaçtı. E, ben Hatay'ı galibiyete yakın görüyorum. E, iki yirmi beş yüksek bir oran. E, Kayserispor'da da şu anda hoca yok.
Hı hı.
Şu an için yok. Belki maçtan bir gün önce ya da yarın, e, hoca açıklanabilir ama Hatayspor bence daha şanslı galibiyet için.
Haftanın bir diğer mücadelesi pazar günü saat on altıda Başakşehir'de Gençler Birliği ile karşı karşıya gelecek. Başakşehir Manchester United ağırlayacak bu hafta, hafta içi. E, oldukça heyecanlı. Manchester United sosyal medyası da paylaşmış Başakşehir'den, e, böyle güzel bir stat'tan. Bir an dedim ki ne oluyor? Manchester'ı yakından takip ettiğim için Başakşehir etiketlenmiş falan. Yani maçın elbette biliyorum lokasyon olarak o şeyi görünce bir heyecanlandım, hemen like'ladım etkileşim artsın diye, görsünler diye. E, zorlu bir maç olacak diye tahmin ediyorum. Gerçi Manchester United'ın da durumu çok e, içler acısı. E, sadece birkaç galibiyet üzerine Solskjaer hala duruyor ama ben yakın zamanda o, onun da ara vereceğini düşünüyorum, gideceğini düşünüyorum. Neyse, konumuz Başakşehir. Başakşehir üst üste üç maçı kazandı. Böyle tıpkı geçtiğimiz yıldaki gibi biraz böyle hareketlenmeye başladı. Ee, Gençler Birliği ile karşı karşıya gelecek. Ne diyorsun bu maç için?
Valla geçen hafta iki sıfır beşten önermiştik. Çok yüksek bir orandan Başakşehir galibiyetini konuştuk Konyaspor deplasmanında ve kazanmayı başardılar.
Hı hı.
Her ne kadar son dakikaları böyle kabus gibi geçti ama, e, kazandılar. E şimdi tabii oran haliyle, haliyle düştü. bir otuz iki gibi düşük bir oran var. E, ben oranı yukarı çıkarma için bir ve iki buçuk gol üstü değil. Yani Başakşehir'in gollü bir maç sonunda kazanmasını beklediğim için biraz daha oranı arttırma adına, e, bir ve iki buçuk gol üstü tercihini kullanalım. Başakşehir, e, yine hata yapma bence milli ara öncesi.
Peki haftanın en güzel, en çekişmeli maçlarından bir tanesine geldik. Pazar günü saat on dokuzda. Sivasspor'la Galatasaray karşı karşıya gelecek. Açıkçası Siva-, Sivas'ın, Sivasspor'un Avrupa macerasının biraz daha, bir tık daha iyi olabileceğini düşünüyordum ki hem Avrupa macerası çok iyi gitmedi o süreçten bu sürece, hem de lig macerası pek iç açıcı değil. Ee, bu, bu maçta acaba çıkışa geçmek ister mi? Sakatlıkları da var. Ee, sakatlıklarla da uğraştı Rıza Çalımbay. Ee, bu haftada, hafta içi de Karabağ'la oynayacak. Ya zorlayacak sanki Galatasaray Sivas'ı.
Yani şimdi Galatasaray'da tabii şu anda işte bir yandan da haberlere bakıyorum. Tabii daha kafile Sivas'a gitmedi ama gelen haberlere baktığımız zaman, e, özellikle, e, Saracchi ve Marcao olmayacağı, sakatlıklarından dolayı forma giyemeyeceği açıklanmış.
Hı hı.
Ama ya Deniz, öyle bir, öyle bir dönemden geçiyoruz ki bizim yaptığımız iş gerçekten, e, çok daha farklı bir zorluk seviyesine ulaştı.
Hmm.
Neden? Dün Ajax Midtjylland deplasmanındaydı. İki gün önce, iki gün önce yedi tane oyuncunun pozitif açıklandığı Ajax'ta beş oyuncu bir gün sonra forma giydi. Ya UEFA organizasyonunda Şampiyonlar Ligi'nde nasıl izin alındı?
Hı hı.
Bir gün önce pozitif çıkan oyuncu nasıl forma giydi? Yani, e, oyuncu üzerinden konuşmak zorundayız takımları. Çünkü oyuncular bu takımların bir parçaları ve buna göre yorumları, e, gidişatı çizebiliyoruz. Yani şimdi, e, tabii ki bu iki oyuncu sakatlığı açıklandı. Büyük olasılıkla forma giymeyecek, giymeyecek ama şimdi Marcao gibi bir adam orada olmazsa zaten aksayan savunmada zaten problem yaşayan, e, Galatasaray kalesi daha çok problem yaşayacaktır. Ben bu kurgu üzerine konuştuğumuzda ve zaten problemler yaşayan Galatasaray üzerine kurguyu kurduğumuzda ben Sivasspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Oran çok yüksek. Ee, Sivasspor'un kaybetmesi şu an bir kırk gibi yüksek bir oran var. Bir tercihimde Sivasspor bence minimum iki gol bulur. Ev sahibi bir buçuk gol üstünü önereyim ben. Gollü bir maç bekliyor bence bizi.
Hmm. Bu arada Galatasaray son dört, e, maçta Sivas'ta kazanamamış. Bunun da bilgisini, istatistiğini vereyim. Eksiklikler Belhanda'nın, Saracchi'nin, e, Marcao'nun olmaması bence çok ciddi anlamda etkileyecek takımı.
Ee, ama büyük takım dediğimiz şey bu değil mi? Yani böyle kritik dönemlerde alması gereken maçı kazanan. Ya son iki maçta zorlandı mı? Bence inanılmaz zorlandı Galatasaray. Ama galibiyeti aldı. Yani yedi maçta on üç puanla zirveye yakın. Büyük takım dediğimiz şey bu değil mi aslında?
Deniz, Deniz büyük takım
Yani büyük takım dediğimiz şey sadece şampiyonluğa oynaması değil.
mutlaka mutlaka ama Galatasaray yüzde altmış kötü bir oyuncu havuzuna sahip. Galatasaray e, mevcut oyuncuları e, kaliteli olmayan, daha geçmişte kaliteli olup kalitesinin bazı nedenlerden dolayı daha da aşağı düşüren oyuncular grubuna sahip.
Hı hı.
O yüzden lige tutunması, tutunmaktan kastım zirveden bahsediyorum, hiç kolay olmadığı bir sezon.
Hmm, peki. Böyleydi işte Senih'ciğim. Maçlar böyleydi. Yorumların için pek teşekkür ediyorum.
Hayırlısı olsun diyelim. Ben teşekkür ediyorum.
Sağlıklı bir hafta olsun, keyifli bir hafta olsun.
İnşallah iyi bir hafta olur.
Maç izlemekten keyif alalım.
Evet, inşallah.
Öyle güzel bir hafta geçsin. Haftaya görüşürüz. Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Herkese bol şans, sağlıklı bir hafta temenni ediyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.